Absorb.
Emmek, soğurmak.
Related.
İlişkili.
Latest.
En son.
Frequently.
Sık sık.
Dealer.
Satıcı.
Connection.
Bağ, bağlantı.
Seriously.
Cidden, ciddi olarak.
Heaven.
Cennet.
Addition.
İlave.
Photography.
Fotoğrafçılık.
Technological.
Teknolojik.
Efficiently.
Verimli biçimde, etkin olarak.
Cloudy.
Bulutlu, bulanık.
Boot.
Çizme.
Debt.
Borç.
Fasten.
Bağlamak, tutturmak, kopçalamak.
Deliver.
Teslim etmek.
Disappointment.
Hayal kırıklığı.
Equally.
Eşit olarak, aynı derecede.
Spirit.
Ruh, ispirto.
Lend.
Ödünç vermek.
Unable.
Aciz, yapamamak.
Zone.
Bölge.
Sum.
Toplam, miktar.
Recipe.
Tarif, reçete, yemek tarifi.
Farming.
Tarım, çiftçilik.
Defend.
Savunmak.
Typically.
Tipik olarak.
Donate.
Bağış yapmak.
Naturally.
Doğal olarak.
Related.
İlişkili.
Fasten.
Bağlamak, tutturmak, kopçalamak.
Deliver.
Teslim etmek.
Farming.
Tarım, çiftçilik.
Unable.
Aciz, yapamamak.
Spirit.
Ruh, ispirto.
Debt.
Borç.
Donate.
Bağış yapmak.
Technological.
Teknolojik.
Defend.
Savunmak.
Efficiently.
Verimli biçimde, etkin olarak.
Frequently.
Sık sık.
Cloudy.
Bulutlu, bulanık.
Heaven.
Cennet.
Zone.
Bölge.
Absorb.
Emmek, soğurmak.
Equally.
Eşit olarak, aynı derecede.
Photography.
Fotoğrafçılık.
Seriously.
Cidden, ciddi olarak.
Connection.
Bağ, bağlantı.
Dealer.
Satıcı.
Addition.
İlave.
Sum.
Toplam, miktar.
Lend.
Ödünç vermek.
Disappointment.
Hayal kırıklığı.
Latest.
En son.
Naturally.
Doğal olarak.
Typically.
Tipik olarak.
Boot.
Çizme.
Recipe.
Tarif, reçete, yemek tarifi.
Heaven.
Cennet.
Sum.
Toplam, miktar.
Frequently.
Sık sık.
Disappointment.
Hayal kırıklığı.
Dealer.
Satıcı.
Spirit.
Ruh, ispirto.
Latest.
En son.
Fasten.
Bağlamak, tutturmak, kopçalamak.
Donate.
Bağış yapmak.
Technological.
Teknolojik.
Efficiently.
Verimli biçimde, etkin olarak.
Deliver.
Teslim etmek.
Connection.
Bağ, bağlantı.
Boot.
Çizme.
Related.
İlişkili.
Recipe.
Tarif, reçete, yemek tarifi.
Zone.
Bölge.
Absorb.
Emmek, soğurmak.
Debt.
Borç.
Cloudy.
Bulutlu, bulanık.
Naturally.
Doğal olarak.
Defend.
Savunmak.
Typically.
Tipik olarak.
Equally.
Eşit olarak, aynı derecede.
Farming.
Tarım, çiftçilik.
Photography.
Fotoğrafçılık.
Seriously.
Cidden, ciddi olarak.
Lend.
Ödünç vermek.
Addition.
İlave.
Unable.
Aciz, yapamamak. Cennet.
Heaven.
Toplam, miktar.
Some.
Sık sık.
Frequently.
Hayal kırıklığı.
Disappointment.
Satıcı.
Dealer.
Ruh, ispirto.
Spirit.
En son.
Latest.
Bağlamak, tutturmak, kopçalamak.
Fasten.
Bağış yapmak.
Donate.
Teknolojik.
Technological.
Verimli biçimde, etkin olarak.
Efficiently.
Teslim etmek.
Deliver.
Bağ, bağlantı.
Connection.
Çizme.
Boot.
İlişkili.
Related.
Tarif, reçete, yemek tarifi.
Recipe.
Bölge.
Zone.
Emmek, soğurmak.
Absorb.
Borç.
Debt.
Bulutlu, bulanık.
Cloudy.
Doğal olarak.
Naturally.
Savunmak.
Defend.
Tipik olarak.
Typically.
Eşit olarak, aynı derecede.
Equally.
Tarım, çiftçilik.
Farming.
Fotoğrafçılık.
Photography.
Cidden, ciddi olarak.
Seriously.
Ödünç vermek.
Lend.
İlave.
Addition.
Aciz, yapamamak.
Unable.
Bölge.
Zone.
Cidden, ciddi olarak.
Seriously.
Çizme.
Boot.
Bağlamak, tutturmak, kopçalamak.
Fasten.
En son.
Latest.
Hayal kırıklığı.
Disappointment.
Tarif, reçete, yemek tarifi.
Recipe.
Toplam, miktar.
Sum.
Tarım, çiftçilik.
Farming.
Tipik olarak.
Typically.
İlave.
Addition.
Satıcı.
Dealer.
Cennet.
Heaven.
Teknolojik.
Technological.
Sık sık.
Frequently.
Savunmak.
Defend.
Doğal olarak.
Naturally.
Teslim etmek.
Deliver.
Eşit olarak, aynı derecede.
Equally.
Fotoğrafçılık.
Photography.
İlişkili.
Related.
Verimli biçimde, etkin olarak.
Efficiently.
Bağ, bağlantı.
Connection.
Borç.
Debt.
Ruh, ispirto.
Spirit.
Emmek, soğurmak.
Absorb.
Aciz, yapamamak.
Unable.
Bağış yapmak.
Donate.
Ödünç vermek.
Lend.
Bulutlu, bulanık.
Cloudy.
Tipik olarak.
Typically.
Teslim etmek.
Deliver.
Borç.
Debt.
Verimli biçimde, etkin olarak.
Efficiently.
Satıcı.
Dealer.
Emmek, soğurmak.
Absorb.
Çizme.
Boot.
En son.
Latest.
Sık sık.
Frequently.
Eşit olarak, aynı derecede.
Equally.
Bağış yapmak.
Donate.
İlişkili.
Related.
Savunmak.
Defend.
Bağlamak, tutturmak, kopçalamak.
Fasten.
Ruh, ispirto.
Spirit.
Doğal olarak.
Naturally.
Tarım, çiftçilik.
Farming.
Ödünç vermek.
Lend.
Bölge.
Zone.
Cidden, ciddi olarak.
Seriously.
İlave.
Addition.
Teknolojik.
Technological.
Tarif, reçete, yemek tarifi.
Recipe.
Bağ, bağlantı.
Connection.
Hayal kırıklığı.
Disappointment.
Toplam, miktar.
Sum.
Fotoğrafçılık.
Photography.
Bulutlu, bulanık.
Cloudy.
Cennet.
Heaven.
Aciz, yapamamak.
Unable.